Herkese merhaba. Bugün televizyonda şu anda çok popüler olan Türk dizilerinden biri olan Bahar'ın dünyasına dalıyoruz. Eğer daha önce duymadıysanız hemen hayranı olacaksınız. Hadi bu diziyi mutlaka izlenmesi gereken bir dizi yapan olay örgüsüne ve harika oyuncu kadrosuna bakalım. Bahar, tıp fakültesinden mezun olmuş, fedakar bir eş ve annenin hayatını konu alıyor. 20 yıl boyunca ailesini her şeyin üstünde tuttuktan sonra, hayatını değiştiren bir hastalıkla karşı karşıya kalıyor. Tüm fedakarlığına rağmen, kocası aynı şekilde davranmıyor ve Bahar cesur bir karar alıyor. Boşanma davası açıyor ve tıp kariyerine geri dönüyor. Evrenle tanışıp yeni bir aşka yelken açtığında ise işler daha da ilginçleşiyor. Bahar'ın oyuncu kadrosu gerçekten de yıldızlarla dolu. Bahar rolünde Demet Evgar var ve kesinlikle muhteşem oynuyor. Buğra Gülsoy, Evren rolüyle ekrana yoğunluk ve çekicilik katıyor. Ve bu heyecan verici dramanın kilit oyuncularından biri olan Mehmet Yılmaz Ak'ı da unutmayalım. Yardımcı oyuncular diziye daha da derinlik katıyor. Ecem Özkaya, Füsun Demirel, Elit Andaç Çam, Demirhan Demircioğlu, Nilsude Albayrak, Sena Kalıp, Alisa Sezen Sever ve Hatice Aslan gibi tanıdık yüzleri göreceksiniz. Her biri diziye kendine özgü bir hava katıyor ve diziyi daha da ilgi çekici hale getiriyor. Bahar, geçen yıl başladı ve hızla izleyicilerin favorisi haline geldi. İlk sezon 16 bölümden oluşuyordu ve şimdi 42. bölümü yayınlanan ikinci sezonun ortalarındayız. Her salı akşamı saat 8'de izleyiciler Show TV'deki ekranlara kilitleniyor. Ama kaçırırsanız endişelenmeyin, Bein Connect ve Prime Video'dan izleyebilirsiniz. Reytingler kendileri için konuşuyor. Bahar ilk sezonuyla rekorlar kırdı ve AB grubunda etkileyici bir 14.91 rating aldı. Bu sezonda 4-5 ortalama reytingle zirvedeki yerini koruyor. Açıkçası Bahar, Türk dizi dünyasında önemli bir güç. Yani duygu, drama ve biraz da romantizm dolu bir dizi arıyorsanız Bahar tam size göre. Her salı akşamı saat 8'de Show TV'de heyecana ortak olmak için izlemeye başlayın. Ve en sevdiğiniz Türk dizileri hakkında daha fazla güncelleme için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.